Bugün günlerden 22 Kasım 2025 Cumartesi. Vietnam'ın Saigon şehrindeyiz. Şimdiki adıyla Vietnam'ın kurucu babasının ismini taşıyor. Mo Shin.
Gittiğimiz o insanlarla buradaki insanlar arasında ne kadar şey fark. Köylüsü ama yani yazık yani. Kadın çok birkaç şey
Yani bu kadar büyüklerin buraya bu kadar gelmesi yani çok çabuk şey olan bir şehirde tamam.
O kadar çabuk geliyorlar ki.
Hani bu otelleri, oteller son 25 sene içinde yani girmiş vaziyette buraya.
Evet. 85 90'dan bu yana.
Hani topu topu 7 milyon, 720 milyon, 5 milyon demek ki otellerde kalıyor.
Harika bir şehir. Vietnam'ı görmeyenler için mutlaka görülmesi gereken şehirlerden bir tanesi Saigon.
Biz de herhalde grup olarak yani sadece siyah tur vardı.
Evet. Evet. Hepsi İspanyollar vardı, bizim de vardı.
Yazın mesela Norveç'e orada da İspanyollar vardı.
İspanyollar çok iyiydi. Onlar da çok iyi.
Hani sıcak 14 derece yaşardı, 40 dereceydi, 43 dereceydi.
Beğendiniz değil mi?
Yani değişik
Eşiniz çeksin de sonra bize göndersin.
Tamam. Yemek yaptınız mı?
Tavsiye.
Yok, biz kendimiz arabayla, feribotlarla, teknelerle öyle gezdik.
Vaktiniz olursa mutlaka bir fiyortlar yapın.
O biraz daha ileriki dönemde.
İleriki dönemde çok güzel. Yani
Tekne yani büyük cruise'larla.
Fiyortu gezmek ayrı bir hikaye ama bu benim için şu anda içeride benim görmek istediğim yerlere gitme şansım oldu.
Şimdi biz birkaç kere gittik. Hani öyle şey oldu, kısmet oldu. Oraları bir şöyle aldık. İki turu üst üste yapıyoruz. Bir Baltık kıyıları,
Gemimizde aynı anda, aynı zamanda yerel müzik de yapılıyor.
aynı tamamını aldık. İki tur aldık. Yani geldik, fiyortlar yaptık, geldik. Ondan sonra şimdi uçakla
Türkiye'ye döndük.
Ama ben fiyortların tadını hiç unutamam. O manzarayı, yani.
Ben de çok sevdim biliyor musunuz Norveç'i?
Hani dedim ki cennet, cennet herhalde böyle olmalı. Yani o sular, o yeşillik, o
Evet.
Haziran sonu geliyor. Tam beyaz.
Tam İzmir'deki zaman yazınlar bu sene
Bizimki aynı tarihte. Yani
Gece saat 3'te güneş vardı.
yani
Gece saat hiç yok.
oraya gittiğimiz zaman Gelmiş, geldi yani.
Şey, yani şeyin avantajı bilmiyorum. Muhtemelen büyük tekneleri almışsınızdır. Büyüklerin girdiği yerlerinde küçükler var. Küçüklerle dolaştık. Şey yaptık. Teknenin içine kadar adam sokuyor. Yani şey ama fiyortların görkemi ayrı.
Apayrı.
Apayrı.
Sonra bir daha çok İzmir'den kalkmışlar. Zamanında yapmış herhalde. Dar çekildi. İzmir'den iş adamları için özel bir 20 kişilik bilet aldırmışlar. Yani tur şirketi Kuşadası'ndan ama orada adresi falan gelememiş, işleri çıkmış. Arkadaş bizi aradı. Gelir misiniz diye çok da uygun bir fiyatla bir daha gittik.
Fiyortlara bak.
Dedim yani giderim oraya. Hem 900 euro hem de balkonlu şeyde balkonlu büyük gemiler çok yükseldi ama balkonlu hani kameralar, kameralar.
Ben de gidebilirim aynen. Evet. Ha, tekneyle. Evet.
Çok pahalı şeyi bize 900'e verdi. Biz burada uçtuk, İzmir'e geldik. O da çok güzeldi.
Çok iyi.
Bir daha gitmiş olduk. Emekli olmamızın bir şeyi var. Böyle her gün tarihi eser uğrayabiliyoruz.
Fark ettim. Şey değil. Uçakla falan biz çıktık. O yürüyüş yapmak biraz şey oluyor. Şeye çıkarmışlardı. Bir tane teleferik var.
Evet, evet, evet.
Oraya götürdüler muhakkak.
Çok güzel.
Geyrengere gitmişsinizdir. Yani denizden gitmek ayrı bir hikaye.
Ayrı bir zevk, karadan gitmek ayrı bir zevk.
Karadan gitmek ayrı bir zevk.
Evet. Gelmek isterdim.
Yok, aynı
Şeyleri çok beğendim diyorsun. Yandan
Bunlar ekmek yerlerinde yiyorlar herhalde bu büyük kaplar.
Bu şey değil mi? Karides kabuklarından yapılan.
Vietnam, Saigon şehrinden sevgiler, saygılar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Bye.